Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz doğal kaynaklarımız, enerji kaynaklarımız. Özellikle çevremizde, ülkemizde hangi enerji kaynaklarından yararlanıyoruz ve hangilerinin ham maddesi daha fazla, onlar üzerinde duracağız. Şimdi yaşamımızı sürdürmemiz için mutlaka doğal kaynaklardan yararlanmamız gerekiyor. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Hava, madenler, toprak, su, bitki örtüsü doğal kaynaklarımız arasında yer alıyor. Fakat şunu unutmamamız gerekiyor ki doğal kaynaklarımız sınırsız değil arkadaşlar. O yüzden insanların özellikle bu doğal kaynakları kullanırken bilinçli davranmaları gerekmeleri son derece önemlidir. Eğer bilinçsizce tüketilirse bu doğal kaynakların sonu maalesef ki hızlı bir şekilde gelecektir. Bu yüzden bunları bilinçli bir şekilde kullanmamız oldukça önemli. Şimdi enerji kaynaklarımıza baktığımızda bunlar kendi içerisinde iki grupta incelenebilir. İlk önce yenilenemeyen yani tükenen enerji kaynakları, diğeri de yenilenebilen enerji kaynakları olduğunu söylüyoruz. İlk baktığımız tükenen enerji kaynaklarımız olacak. Yani bir daha kendini yenileyemeyen enerji kaynaklarımız olacak. Bunlara fosil yakıtlar adı da veriliyor. Özellikle taş kömürü, linyit, doğalgaz, petrol, nükleer enerji tükenen enerji kaynakları arasında yer alır. Bunu unutmamamız gerekir. Burada saymış olduğumuz bu ham maddeler üzerinde e, hangilerinin olduğunu gösteren görselleri görüyorsunuz arkadaşlar. İlk önce ülkemizde taş kömürü nereden çıkartılır ona bir bakalım. Taş kömürü özellikle demir çelik sanayinin temel yakıtlarından bir tanesi. Batı Karadeniz bölgesinde yani Zonguldak ve çevresinde oldukça fazla çıkartıldığını söyleyebiliyoruz. Gene ikinci kaynağımız linyit olacak. Türkiye'de en çok kullanılan kömür türü arkadaşlar linyit. Türkiye'nin hemen her yöresinde linyit yataklarına rastlandığını söyleyebiliyoruz. Tabii bunların en önemlileri içerisinde Manisa Soma, gene Kütahya Tunçbilek, Muğla Yatağan, Kahramanmaraş, Afşin Elbistan'ın olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir kaynağımız petrol. Arkadaşlar Türkiye'de petrol üretiminin tamamının yakınını Güneydoğu Anadolu bölgesinden karşılandığını söyleyebiliriz. Fakat bu Türkiye'ye yetecek miktarda bir üretim değil. Bu sebepten dolayı kullandığımız petrolün yaklaşık %85'ini dış alım yani ithal olarak kullanıyoruz. Ülkemizde bulunan petrol rafinelerine baktığımızda işte İzmit, İpraş, İzmir, Ala, gene Mersin, Ataş ve Batman'da bulunduklarını söyleyebiliriz. Bir diğer kaynağımız doğalgaz.
Doğalgaz da kendi ülkemize yetebilecek oranda çıkartılmıyor arkadaşlar. Bu yüzden gene Türkiye doğalgazın büyük bir kısmını dışarıdan ithal etmek zorunda. Başlıca doğalgaz yatağımız ise Trakya Hamitabat bölgesinde bulunmakta. Geldik şimdi kendini yenileyebilen enerji kaynaklarımıza. Bunlardan ilki tabii ki su gücü, yani hidroelektrik dediğimiz suyun gücünü kullanabilme. Gene jeotermal enerji, güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi kendini yenileyebilen enerji kaynakları arasında yer alıyor. İlk önce su gücüne bakalım, yani hidroelektrik enerji türüne bakalım. Arkadaşlar bu hem ucuz hem temiz hem de tükenmeyen bir enerji kaynağı. Özellikle akarsuların yatak eğimlerinin fazla olduğu ve gene akışı hızlarının fazla olduğu yerlerde potansiyelinin fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer enerji türümüz jeotermal enerji. Bizim ülkemiz biliyorsunuz fay hatları bakımından oldukça fazla bir ülke maalesef. Bu sebepten dolayı jeotermal enerji olarak da aslında güçlü bir ülkeyiz. Çünkü kırık yani fay hatları üzerinde bulunan bir enerji türü. Ne demek? Yer altındaki sıcak suyun buharından elde edilen enerji anlamına gelir aslında. Bu yüzden ülkemizde potansiyeli fazla bir enerji türü. Denizli Sarayköy'de jeotermal enerji üretildiğini söyleyebiliyoruz. Bir diğer enerji türü güneş enerjisi. Buna mutlaka denk gelmişsinizdir. Her evin çatılarında bile güneş enerjisi panellerinin bulunduğunu söyleyebiliyoruz. Özellikle güneşli gün sayısının fazla olduğu bölgelerde çok fazla yararlanılıyor. Bunlar arasında tabii ki Akdeniz kıyıları, Ege kıyıları ve Güneydoğu Anadolu bölgesi bu enerji bakımından potansiyeli yüksek olan bölgeler. Bir diğer ve son enerji türümüz rüzgar enerjisi. Gene arkadaşlar Türkiye'de potansiyeli yüksek bir enerji türü. Özellikle İzmir, Alaçatı civarında ve Bozcaada civarında oldukça fazla kullanılmakta. Şimdilik konumuzun bu kısmını burada sonlandıracağız. Diğer bölümlerini ise dersimizde anlatmaya devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.